Selam arkadaşım, başarıyorum yayınları Relax TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde 3. bölüm bölme bölünebilme konusuyla ilgili geliştiren test 2'yi çözeceğiz. Hadi testimize geçelim.
Hemen ilk sorumuza bakalım. ABC 3 basamak sayısının onlar basamağındaki rakama bölümünden kalan şeklinde tanımlanıyormuş bu sembol. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Şimdi sembolün içerisinde 247 yazıyor. Biz neyi bulacağız arkadaşlar? Bu 247 sayısının onlar basamağındaki rakama bölümünden kalanı bulacağız. Yani 247'nin 4 ile bölümünden kalanı bulacağız. Peki 4 ile bölünebilme kuralımız son iki basamağa bakıyorduk. Son iki basamak 47. 47'yi 4'e böldüğünü düşün. Neler var 4'ün katları? 40, 44, 48. 44'ten kaç fazla bu arkadaşım? 3 fazla. O zaman kalan nedir diyorum. Yani 47'nin 4'e bölümünden kalan 3'tür diyorum. 195'e bakalım. 195 sayısının onlar basamağında 9 var. O zaman 195'in 9'a bölümünden kalana bakacağım. 9 ile bölünebilme kuralı da rakamları toplamına bakıyorduk. 9'u silebilirim. Toplamı 9 olanları silebiliyorduk pratik olarak. 5, 1 daha 6. 6 o zaman bu sayının 9'a bölümünden kalan. Bunları bize ne diyor? Topla diyor. Topladığımızda 3 artı 6 9 cevabı B seçeneğinde bulmuş olacağız. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruda Luna Park'taki dönme dolabının her bir bölmesine 6 kişi oturabilmektedir. Bütün bölmeleri tam kapasite dolu olarak çalışmaya başlayan dönme dolaptaki kişi sayısının 7 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Arkadaşlar burada 2, 4, 6, 8 tane bölme var dikkat ederseniz. Her bir bölmeye 6 kişi oturmuş. 8 kere 6, 48 kişi dolu olarak 48 kişiye evet kelime takıldı pardon, 48 kişi arkadaşlar buraya oturabiliyor. Bazen böyle videoda heyecan dolayısıyla takılmalar yaşıyoruz. <laughs> Evet, 48 kişi var. Bunun 7'ye bölümünden kalanı soruyor arkadaşlar. Şimdi 7 ile bölünebilme kuralı normalde müfredatta yok. Yani karışık bir kural var. Onun için yok ama burada tabii iki basamak sayı olduğu için 48'i alırsın. 7'ye bölersin arkadaşım. Kalanı bulursun. 6 kere 7 42. Kalan nedir? 6'dır dersin. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim. Üçüncü soruya geldiğimizde yukarıdaki bölme işlemlerine göre K'nın L türünden eşi sorulmuş. İlk bölmede arkadaşlar K ne eşittir? İşte bölüneni nasıl buluyorduk? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyorduk. O zaman K 2 çarpı M artı 3 eşittir. İkinci bölmede de M ne eşittir? 5 çarpı L artı 4'e eşittir. Şimdi bize K'nın L türünden eşi sorulduğuna göre buradaki M'nin yerine bunu alıp arkadaşlar gelip buraya yapıştıracağız. O zaman şöyle olacak. K eşittir 2 çarpı 5L artı 4 artı 3. 2'yi dağıtalım.
10L artı 8 artı 3, 10L artı 11 olarak K'yı L türünden A seçeneğinde bulmuş oluruz. Evet, dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dördüncü soruda yukarıdaki tabloda bazı değerler verilmiştir. Tabloya göre x, y, z bağıntıları hesaplanmıştır. Buna göre x eksi y artı z işlemi sonucu kaçtır? Şimdi bakalım şöyle. Sayı 3207 9'a bölümünden kalan verilmiş bakın. 10'a bölümünden kalan yok. 10'la bölünebilme kuralı son basamağa bakıyorduk. Son basamak 7. O zaman D 7'dir. 11 ile bölünebilme nasıldı? 11 ile bölünebilmede sağdan başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi diyorduk. Artıları kendi arasında topluyorduk arkadaşlar. 7, 2 daha 9. Artıları topladık. Eksileri kendi arasında toplayıp artılardan eksileri çıkarıyorduk. 9 eksi 3'ten 6 geldi. Yani bu sayının 11'e bölümünden kalan 6'dır. Devam edelim ikincisine. Burada arkadaşlar 5684 9'a bölümünden kalan diyor. Şimdi rakamları toplamı 9 olan 5 ile 4'ü sildim. 6, 8, 14 yaptı. 14 9'a bölümünden kalan kaç? 14'ün nedir? 5'tir. Devam edelim. 10'a bölümden kalan sonu 4'tü. O zaman sonu 10'a bölümden kalan 4'tür. Bakın 11'e bölümden kalan zaten verilmiş. Devam edelim diğerine. 1073. 9'a bölümden kalan rakamları topla 7, 10, 11 yaptı rakamları toplamı. Yine topla rakamlarını 1 artı 1 2. 9'a bölümden kalan 2 oldu. 11 ile bölümden kalanı bulacağız. Artı, eksi, artı, eksi yaptım. Artıları kendi arası topla 3 artı 0. Eksileri kendi arası topla 7 artı 1. Çıkar bunları birbirinden. 3 eksi 8'den ne geldi? Eksi 5. Eksi 5 kalan olmaz. Eksi 5'e bir 11 ekle. 6 oldu. Yani burada 11'e bölümden kalanı 6 olarak bulmuş olacağız. Devam edelim. 9919 9'a bölümünden kalan. Şimdi şu 9'ları sildiğini düşün. Sildin bunları. 9'a bölümünden kalan da toplamı 9 olanları sildin. Ne kaldı? 1. O zaman cevap 1. 10'a bölümünden kalan birler basamağı 9. Bu da 9. 11'e bölümden kalana bakalım. Artı, eksi, artı, eksi verdin. Artıları topla kendi arasında 9 artı 9. Eksileri de kendi arasında topla 9 artı 1. 18'den 10 çıktı, ne geldi? 8. K'yı da 8 olarak bulduk. Şimdi devam edelim. X neydi? A, B, C 3'ün toplamı, yani bunların toplamı 5, 7, 8, 11 yaptı. Y de bunların toplamı arkadaşlar 11, 14, 23 geldi. Z de bunların toplamı 12, 20 ne geldi? 28 geldi. Şimdi bize x eksi y yani 11 eksi 23 artı 28'i soruyor. Buradan arkadaşlar eksi 12 artı 28'den cevabı 16 olarak E seçeneğinde bulmuş olacağız. Evet, 5. soruya geldik.
Beşinci soruda diyor ki üçgen x varsa bu pembe üçgende x'in 4'e bölümünden kalan, diğerinde de sarıda y'nin 8'e bölümünden kalan şeklinde tanımlanıyor. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Bakın bu renkte 1056 yazıyor. Bunun 4'e bölümünden kalanı bulacağız. Son iki basamağa bakıyoruz arkadaşlar. 56. 56 4'ün katı olduğu için 56'nın 4'e bölümünden kalan nedir? 0'dır. Bu 0. Peki bu sayının 8'e bölümünden kalan soruluyor. 8 ile bölünebilme kuralı son 3 basamağı 8'e bölümünden kalana bakıyorduk. 404. 404'ün 8'e bölümünden kalan nedir? 4 kalanı verir. Çünkü 408'in katı, bölmemize gerek yok uzun uzun. O zaman bu da 4 kalanı veriyor. Bu çıkarma işleminin sonucu 0 eksi 4'ten eksi 4 olarak C seçeneğinde bulunmuş olacak. 6. soruya geldik. Cebindeki son parasını inceleyen Seyfi Ali 50 TL'lik banknotun seri numarasının C'den sonraki kısmının 9 ile tam bölünebilen 9 basamaklı bir sayı olduğunu fark ediyor. X hangisidir demiş. Şimdi C'den sonraki kısmı şuraya bir alalım biz. 5, 4, 1, 3, 5, 3, X, 8, 5 var arkadaşlar. 9 ile tam bölünebiliyormuş bu. Şimdi burada toplamı 9 olanları bir silelim isterseniz. 5, 4 daha 9, 5, 3, 1, 9 yaptı. Başka burada var mı toplamı 9 olan? Yok. 8, 5 daha 13, 3 daha 16. 16 artı x'in arkadaşlar 9'un katı olması lazım. O zaman x ne olabilir arkadaşım? 18 olabilir bu 16 artı x. 2 olabilir. Rakam çünkü sonucu olarak biz buraya iki basamaklı değerler yazamayacağız. X 2'dir. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. 7. soruya geldik. 7. soruda A büyük B olmak üzere 4 basamaklı 2A 7B sayısı 36 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Şimdi arkadaşlar 36 ile bölünebilme kuralı nedir? Aralarında asal sayılar bulacağız. Çarpımı 36 olan bunlar 4 ile 9'dur. O zaman 2A 7B'nin hem 4'e hem 9'a tam bölünmesi lazım. 2A 7B'nin hem 4'e hem 9'a tam bölünmesi lazım. Önce 4 ile bölünebilme kuralı inceleriz. 7B'nin 4'ün katı olması lazım. 72 olabilir. 76 olabilir arkadaşlar. 4'ün katı ne var? 2 basamaklı 7 ile başlayan 72, 76. Şimdi 2A 7 2 ve 2A 7 6'yı şurada inceleyelim. Şimdi neyi inceleyeceğiz hocam? 9 ile bölünebilmeyi inceleyeceğiz. Rakamları toplamı 9'un katı olacak. Şimdi 7 2 daha 9, bunu bir silelim. 9'un katı zaten o. Şimdi burada 2 ile neyi toplarsam 9'un katı olur? 7'yi. İkincisine bakalım. 7 ile 2'yi sildim 9 yaptığı için. A ile 6'yı toplayacağız. 9'un katı olacak. A ne olabilir? 3 olabilir. Fakat başta diyordu ki sana A B'den büyük olacak.
Şimdi bakın bu ilk seçenekte A7 B2, ikincisinde A3 B6. O zaman ilk seçenek oluyor. Yani A ne olacak arkadaşlar? 7 olacak. Soru da bize A'nın alabileceği değerler toplamı demiş. A'nın alabileceği bir tane değer var. O da 7. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Yani soruyu dikkatli okumak lazım. Hani A'yı burada 7, burada 3 bulduk, topladık 10 oldu deyip E'ye atlamamak lazım arkadaşlar. Evet, 8. soruya geldik. Aşağıda özel okula kayıt yaptıran bir öğrencinin okul masrafı tablosu verilmiştir. Okul masraflarını 5 ayda eşit taksitlerle ödeyecek olan bir velinin bir aylık taksit tutarı 3860 lira olduğuna göre servis ücreti toplamda kaç liradır diyor. Şimdi arkadaşlar 5 ayda eşit taksitlerle ödeyecekmiş. Yani 5'e bölünecek sayı ve 3860 çıkacak. O zaman ben 5 ile 3860'ı çarparsam bölünen sayıyı bulmuş olurum. 5 kere 6 30, 5 kere 8 40, 43, 5 kere 3 15, ne oldu? 19 oldu. Yani 19.300 lira bölünen sayımız var arkadaşlar. Şimdi ben 14.950 ile 2850'yi de toplarsam ne olur? 10, 17, 18, 17.800 olur. 19.300 ödeyecektik. 19.300'den de 17.800 lirayı çıkarırsak arkadaşlar 005 1500 lira olduğunu A seçeneğinde bulmuş olacağım. Evet, 9. soruya geldik. Naci elindeki kalemleri 6'şar 6'şar paketlediğinde 3 kalemi, 5'er 5'er paketlediğinde 4 kalemi, 4'er 4'er paketlediğinde 1 kalemi artmaktadır. Naci'nin kalem sayısı hangisidir? Bu soruyu EBOB EKOK'la da yapabiliriz. Bölünebilmeyle de yapabiliriz. Ben burada tabii bölme bölünebilme konusu olduğumuz için bölünebilmeyle yapacağım. Şöyle başlayalım. 5'e bölümünden kalan 4 olacak arkadaşlar. O zaman sonu birler basamağının ya 4 ya 9 olması lazım. Bakalım şıklara. Hepsinde 4 ve 9 var. Tamam, sıkıntı yok. Hepsi olabilir. Peki 4'e bölündüğünde 1 kalanı verecek. Yani 4'ün katından 1 fazla olması lazım. 64 4'ün katıdır arkadaşlar. Başka 69 4'e bölünce 1 kalanı verir. Çünkü 68'den 1 fazla. 74 4'e bölünce 2 kalanı verir. 79 arkadaşlar 4'e bölünce 3 kalanı verir. Öyle değil mi? 72, 76, 79. 84 de arkadaşlar 4'e bölümünden 2 kalanı. O zaman bu olmaz. Yani cevabı biz B seçeneğinde bulmuş olduk. Dikkat ederseniz 69 6'ya bölünce de 3 kalanı veriyor. Onu da sağlamış oluyor. Yani cevabımız 69 olacaktır. 10. soruya geldiğimizde 4 basamaklı 7, 8, 1x sayısının 4'e bölümünden kalan 3 ise x'in alabileceği en büyük değer hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar 7, 8, 1 x'in 4'e bölümünden kalan 3 olacak. Yani şu son iki basamaklı sayının 1x'in 4'ün katından 3 fazla olması lazım. Şimdi 4'ün katları şöyle düşünelim bir. 0, 8, 12, 16 var. 2 basamaklı şöyle sayıları bir düşünerek gidelim. Şimdi 0, 8'in 3 fazlası ne olabilir? 11. Bakın dikkat edin, 1 olabilir x. 11 olduğunda çünkü 4'ün katından 3 fazla oluyor. 12'den 3 fazla ise 15 olabilir. 16'dan 3 fazla ise 19 olabilir. Yani x'in alabileceği değerler 1, 5, 9 olabilir arkadaşlar. En büyük değeri sorduğuna göre cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, 11. soruya geldik. Bu testimizdeki son sorumuz. Tanesi 30 lira olan kalemlerden alan Harun kırtasiyeden aldığı satış fişinde bazı bölümlerin silik olduğunu fark etmiştir. Toplam tutar 4 basamaklı bir sayı olduğuna göre Harun'un aldığı kalemlerin sayısı hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar tutar 1, şöyle yazalım isterseniz 1x 7y şeklinde bir tutar bakın. Tanesi 30 liraymış ve para üstü olarak da 2 lira almış. O zaman bu 1x 7y'nin 30'a bölümünden kalanın ne olması lazım arkadaşlar? 2 olması lazım. O zaman ben ne yapacağım? 30 ile bölünebilme kuralını inceleyeceğim. 30 ile bölünebilmede 3 ve 10'u alırsanız daha kolay olur. Bu sayı hem 3'e bölününce hem 10'a bölününce 2 kalanı vermesi lazım. Şimdi bu sayının 10'a bölümünden kalan 2 ise arkadaşlar sonu 2 olması lazım. Yani sayımız bizim kesinlikle 1x 7 2. Bunun 3'e bölümünden de kalan 2 olacak. Şimdi 3'e bölünebilme kuralı rakamları toplamına bakıyorduk. 1 ile 2 toplamı 3 olduğu için sildim. 7 artı x'in 3'ün katından 2 fazla olması lazım. O zaman ne olabilir? X 1 olabilir. 7 artı 1 8. 3'ün katından 2 fazla bakın. 1, 4, 7 olabilir. Yani bizim burada yazan tutar, yani şurada yazan tutar 1172 olabilir. 1472 olabilir. 1772 olabilir arkadaşlar. Bakın 3 farklı seçenek var. Kalemlerin sayısı hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi buradan 1172'yi ben 30'a böldüğümde arkadaşlar 3 kere 3 9, buradan 27 0 attım öyle mi? Dur, onu yanlış yaptım galiba. Pardon arkadaşlar. Şurayı düzelteceğim ben. Nasıl yaptım ben bunu? 90 olacak şurası. Özür dilerim. Şuradan düzelteceğim. 90, 27, 272'de de kaç defa var? 9 defa var. Şöyle hemen toparladık işi. Kalan 2 oldu. Gördüğünüz gibi 39 olabilir kalem sayısı. 1439 var mı şıklarda? Yok. 1472 arkadaşlar ben 30'a böldüğümde kaç defa var? 4 defa var. 120. Burada da 272. Bakın 9 defa var. 270. Kalan 2 49 olabilir. Ha, demek ki 39, 49. Bunu böldüğümde ne gelecek artık? 59 gelecek. Cevabı D seçeneğinde 59 olarak bulmuş olacağız. Evet, bu soruyla arkadaşlar 3. bölümün testlerini de burada tamamlamış olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.